Üçel Otogaz Mühendisliğinden herkese merhaba. Ben Emrah Çelik. Bize çok sorulan bir soruydu. Benim de çok ön yargılı olduğum bir konu. Bu yağ katkıları neden işe yarıyor? Gerçekten fiyatlarının hakkını veriyorlar mı? Bunun testini yapacağız. Çok iddialı bir firma var, Dynamic Code diye. Ürünlerinin gerçekten işe yaradığını söylüyorlar. Biz de bunu piyasada satılan başka bir yağ katkısı ve 530 motor yağı ile beraber test edeceğiz. Bakalım bu Dynamic Code gerçekten işe yarıyor mu? Gerçekten söyledikleri gibi motordaki aşınmayı minimuma indiriyor mu? Bunun testini yapacağız. Öncelikli olarak 530 motor yağını deneyeceğiz. Bakalım motor yağı ne kadar koruyucu. Bu arada da sürtünen bir mekanizmamız var. Burada bir bilye takılı. Bu bilyeye biz 30 Nm, 30 kiloluk bir güç uygulayacağız. Bakalım 530 yağ katkısı bu bilyeyi aşınmaktan koruyacak mı? Önce bir yağ katkısını deneyelim. Sonra piyasada satılan başka bir ürünü, sonra da Dynamic Code'u deneyeceğiz. Bakalım koruyuculuk. Evet, 530 motor yağı. Şimdi burada zaten ne kadar güç uyguladığınızı görüyorsunuz. Şu an yağ içerisinde hareket ettiriyorum bilyemi. Evet, kilitledi. 30'a bile getiremedik. Evet. 530 motor yağının koruyuculuk özelliğini denedik. Şu an özellikle burayı yakın markaj alırsan aşınmanın ne derece çok olduğu görünüyor orada. Net bir şekilde burada yaklaşık 1,5 milimetre bir kazıma var. Bu 530 motor yağıydı. Piyasada en çok kullanılan motor yağı markalarından bir tanesi. Motor yağının bile koruyucu özelliği bu test için düşük. Şimdi piyasada satılan başka bir yağ katkısını deneyeceğiz. Ama onu denemeden önce bir sistemi temizleyelim.
Bilyamızı değiştirelim. Böylece yeni bir bilyada testimiz daha başarılı olur. Bu arada da görünüyor mu bilmiyorum ekranda. Neredeyse 1,5 santim çelik alaşımda kazıma var. Zaten 30 kilo bastığımızda sistemi durdurdu. Sürtünme o derece fazla. Şimdi ikinci testimiz bir yağ katkısıyla olacak. Bu piyasada en çok satılan yağ katkılarından bir tanesi. Tabii biz mecburen markaları gizlemek durumunda kalıyoruz. Bu arada bilyamızı da değiştirelim. Yeni bir bilye takalım. Evet. Yağ katkısını deniyoruz. Bir saniye. Bilye yanlış tarafa bakıyor. Bunu bir düzeltelim önce. Bizi yanıltmasın. Sakız gibi bir şey bu da zaten. Her tarafa böyle çam sakızı gibi. Bakalım bunda ne kadar basabileceğiz. Evet. Kitledi. 30'da kilitliyor. Zaten dumanlardan da göründüğü üzere hiçbir şekilde kaydırıcılık sağlamıyor. Bunda da aşınma testi, biraz daha kamerayı yaklaştırırsan net bir şekilde bileği sökelim, hatta biraz temizleyelim üstünü. Ne derece koruduğu, daha doğrusu korumadığı gün gibi ortada. Kamerada görünüyor mu? Evet, bunda da yaklaşık 1,5 milimlik bir kazma var. Şimdi Dynamic Code firmasının iddiası bunu minimize ettiği yönünde. Ben çok ön yargılıyım bu tür katkılara ama bunu da deneyeceğiz. Bakalım hakikaten öyle mi? Yine sistemi temizleyelim. Yine buna yeni bir bilye takacağız.
Sistemi temizledik, bilyayı değiştirdik. Şu an dynamic code testimizde. Şu an 30 basıyorum. Şu an sesinde bile gayet başarılı. Herhangi bir kazıma sesi yok. Daha önceki testlerdeki katkı ve yağda daha kısa sürede yemişti. Evet. Bunu özellikle çekmeni istiyorum. Gerçekten başarılı. Mikron değerinde bir aşınma var. Ki 30 kilo bastık ve daha uzun bir süre bu testi gerçekleştirdik ki diğer katkı ve yağ testi çok daha kısa sürmüştü. Ben bunu da söküp kameraya yaklaştırmak istiyorum. Özellikle kameraman arkadaşımdan isteyeceğim. Şurada çok hafif bir iz var. Başka bir şey yok. Herhangi bir kazıma, oyma. Evet, katkı olarak gerçekten başarılı. Hani ilk defa böyle bir şeyin testini yapıyorum ki ben tekrar söylüyorum, yağ katkılarına çok ön yargılı bir kişiyim. Evet, testlerde gerçekten kaydırıcılık özelliği var. Fakat bunun motor içinde 3 litrelik 4 litrelik bir yağ içerisinde ne kadar olur koruyuculuğu onu bilmiyorum. Ama şu test koşullarında diğerlerine göre neredeyse %99 daha iyi. Ortalama bir motor yağından çok çok iyi. Piyasada satılan farklı bir yağ katkısından çok çok iyi. Kullanılabilir mi? Kesinlikle kullanılabilir. Motora faydası olacağını düşünüyorum. Yine başka bir testte görüşmek üzere. Herkese iyi günler.